Merhaba DOĞUŞ TV izleyenleri. Hatay Dörtyol İyi Parti İlçe Başkanı Gürcan Eker'in yanındayız. Merhaba Gürcan Bey.
Evet, merhabalar Yeliz Hanım.
Bahseder misiniz?
Öncelikle ben ilçe binamızı ziyarette bulunan Yeliz Hanım, Oğuz Bey, Süleyman Bey'e, onların öncülüğünde DOĞUŞ TV ailesine hoş geldiniz diyorum. 1974 doğumlu, polis bir babanın evladıyım. Okul yıllarım İstanbul'da geçmiş. Meslek lisesi aşığı bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Meslek liselerinin örgün eğitimle birleştirildiğinde ülkemize ne kadar katkı sağlayacağı bilincindeyim. Bu yüzden bu meslek lisesi bölümünü konuşmamın arasına aldım. Vaktimiz olursa ilerleyen saatlerde bu bölümü de açmak isterim.
Tabii ki olur. Sanatla ilgilendiğinizi biliyoruz. Bu konuyla ilgili bayanlara ve gençlere önem verdiğinizi de biliyoruz. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ben Ulu Önderimizin bir sözüyle başlamak istiyorum. Diyor ki, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Ülkenin kurucusu bunu söylüyorsa, dinimizin peygamberi bilime sanata önem veriyorsa, bizim de yapmamız gereken bu minvalde ilerlemektir. Bundan dolayı ben üretim olsun diye özellikle geri dönüşüm malzemelerinden teşkilatımla birlikte bu konunun üstünde çok çalışma yaptık. Hatta bunun neticesinde Ocaklı Fer Sokak'ta bir atölye kurduk. Ama bu atölyeyi kurarken bir prensip vardı, düşünce tarzımız. Sadece ve sadece atıl malzemelerden geri dönüşüm olayını bu halka empoze etmekti. Yani hiçbir şeyi araya vermemek, ziyan etmemekti amacımız. Yavaş yavaş biz bu doğrultuda ilerlerken inanılmaz işler çıktı. O süreç içinde rakamları yanlış hatırlamıyorum diye düşünüyorum. 650 tane gibi bir saat ürettik. Şu an atölyemizde 30-40 tane kalmış. Biz bu saatleri subliminal mesaj da vererek halkımıza ziyaret ettiğimiz yerlere dağıttık. Hem gençlerin, hem kadınların, hem emeklilerin neler yapabileceğini göstermek istedik. Çünkü biz bu toprakları yönetmeye talibiz. Dört yolda, Hatay'da, Türkiye'de üreten bir Türkiye istiyoruz. Hiçbir şeyi araya vermeyen, zayi etmeyen bir teşkilatlanma arzu ediyoruz. Böyle düşünürsek de yanlış yapmamışız. Bunun yanında sadece sanat atölyesi değil, şimdiki çalışmalarımız ilçe binamızın gençlik kolları katında bilim atölyesi kurmak.
Okuyan gençlerimizin aydınlık Türkiye, ferah Türkiye'ye ulaşma modeli de yeni yetişen nesilimize üretken bir model arzu etmek. Gençler üzerindeki çalışmalarımız İYİ Parti İlçe Teşkilatı olarak, özellikle yönetimimdeki Dörtyol Teşkilatı olarak bu konuya son derece önem veriyoruz. Neden? Yenilenebilir enerjiyi Türkiye standartlarında en maksimum seviyeye getirmek istiyoruz. Güneş bakımından tartışılmaz Dörtyol. Türkiye'nin birçok yeri. Güneş ışınlarını neden elektrik enerjisine çevirmeyelim? Değil mi?
Evet.
Tabii ki bu yerel yönetimlerde ve genel yönetimlerde İYİ Parti olarak başarılı olduğumuzda muhakkak bunlar üzerine bir çalışma yapacağız. Evet.
Peki benim size farklı bir sorum daha olacak. Engellilerle ilgilendiğiniz konusunda <laughs> bir sizi sürekli takip ediyoruz.
Oh.
Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nedir?
Hassas nokta. Sadece 3 Aralık'ta hatırlamak istemiyoruz. İlk ilçe başkanlığı dönemimizde ve şimdiki yani atama ve seçilmiş olarak geldiğimizde yönetim kadromuza, kadın kollarımıza ve gençlik kollarımıza, hatta bir de meclis üyemiz var. Ben ona atom karınca diyorum. Engelli birer ikişer vatandaşımızı teşkilatımızın içine katıp onlarla birlikte yaşamak istedik. Çünkü her can insanlar bir engelli adayı. Şuradan çıktığımızda başımıza ne geleceği biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Engelli adayız. Bu arkadaşlarımız, bu vatandaşlarımız ne zorluklar çekiyor? Nelere ihtiyacı var? Yürünebilir yol belediyecilik anlayışımızda sağlam ve engelli vatandaşlarımız için nasıl olmalı? Bunu yaşamak istedik. Onlarla kol kola girip analiz etmek istedik. Sadece 3 Aralık değil. Belediyecilik anlayışının en önemli bölümü de yaşanılabilir bir şehir değil mi? İçilebilir su değil mi? Yürünebilir yol değil mi? Toplumsal olmalıyız. Hep beraber kol kola marka şehir, marka ilçe Dörtyol'u niye yapmayalım? Hatay'ı niye yapmayalım? Gözde bir Türkiye niye olmasın? İnşallah çalışmalarımızı gördüğüm kadarıyla takip ediyorsunuz. İlerideki projelerimizi de programdan sonra size biraz detaylı anlatacağım. Sizin de fikirlerinizi alacağım.
Geçen belediye seçimini az bir farkla kaybettiniz.
<laughs> Evet. Kanayan bir yaramız. Kanayan bir yaramız. Daha çok çalışmalıyız. Küçük bir oyla kaybettiysek büyük bir oyla kazanmalıyız. Şimdi seçim bir yarıştır. Savaş değildir. Bizim o dönemki yarışımız bitti. Şimdi sil baştan yapıp resmi sonuçlara göre kaybettikten sonra biz teşkilatımız olarak hiçbir şekilde halkımızdan ayrılmadık. En başta şunu düşündük. Hani çırak soruyor ya, bu da olmadı usta. Biz de diyoruz koyun çayı. Baştan başlıyoruz. Son itiraz dilekçemiz reddedildikten sonra Ankara'da biz teşkilat olarak daha önceki az oy aldığımız köylerimizde, mahallelerimizde bir oy patlaması yaşadık. 200 oy aldığımız yerden 1400 oy çıktı. 600 oy aldığımız yerden 1500 oy çıktı. Bu müthiş bir rakamdı. Evet, resmiyette seçimi kaybetmiştik ama halkı kazanmıştık. Bunlara bir teşekkür ziyaretimiz olması gerekiyor Yeliz Hanım. Tek tek köylerimizi, mahallelerimizi dolaştık. Ben bu arada sizin vesilenizle teşkilatıma, bize inananlara ayrıyetten teşekkür ediyorum. Yılmadılar. Sanki yarın seçim var gibi vatandaşımızın yanında oldular. Teşekkür ziyaretleri, neşeli günleri, mutlu günleri, acılı günleri hiç ayırt etmeden hep yanlarında olduk. Çünkü siyaset uzun soluklu bir maratondur. Halka kendini ifade etme, anlatma sanatıdır. Biz Dörtyol olarak bakın net söylüyorum. İsim üzerinden belediye başkanlığına gitmiyoruz. Teşkilat üzerinden. Bu halk teşkilatlarına, siyasi partilere, bakın partilerine demiyorum, siyasi partilerine inanmalı. Partilere inanmalı. Demeli ki bunların kadrosu bu ilçeyi marka şehir yapar. Demeli ki bu kadroyu biz başa getirirsek Dörtyol'da ya da X il ve ilçelerde hayat bambaşka olur. Biz bunun için uğraşıyoruz. Yani teşkilat ruhunu ön planda tutuyoruz. Bilmem anlatabildim mi?
Evet. Gürcan Bey, son olarak topluma tavsiyeniz nelerdir?
Of.
Topluma tavsiyeler. Ahlaklı nesilden başka ne olabilir? Şimdi bir anımı anlatmak istiyorum. Elinizden öper iki çocuğum var. İki çocuğum var. Küçük olandan odaya girerken çok korkarım. Çünkü çok ilginç sorular soruyor. İlkokula giderken Mu kıtasını okuyan bir çocuk. Düşünebiliyor musunuz ne sorular soruyor?
Ne gibi sorular?
<laughs> Geldiğim yer belli. Yetişme tarzım belli. Siyasi anlayışım belli. Ama İYİ Parti'de çok farklı. Şöyle düşünün, il başkanımızdan onu da yad ederek söylüyorum. Çok güzel bir cümlesi var. Diyor ki, köklü partilerde ne bir toz zerresi ekleyebilirsin, ne bir toz zerresi alabilirsin. Ama yeni kurulmuş partilerde yöneticileri, il başkanları, ilçe başkanları modern çağa uygunsa, eğitim, bilgi kültürü en üst seviyedeyse buz kalıbını kendi yapar. Ama öbür türlü buz kalıbından hiçbir şey alamazsın. Yani dizaynı biz yaparız. Yeni kurulu partilerde o şekil gider. Şimdi işte teşkilatlarımız olarak sadece Dörtyol Hatay için konuşmuyorum, Türkiye için. Bu vizyonu yakalarsak, ahlaklı bir nesil yetiştirmeye, öğrenebilecek kapasitenin en maksimum derecesine ulaştırabilirsek nasıl bir memleket olur? Paşamın hayal ettiği, paşamın, Ulu Önder'in hayal ettiği bir Türkiye olur. Şimdi bir gün bu ahlak konusu bundan açmak istedim konuyu da. Oğlum karşıma geldi. Baba dedi, ben büyüyünce ne olacağım? Ben büyüyünce ne olacağım? Sağcı mı olacağım, solcu mu, dinci mi? Bakın çok uç bir sorudur. Çok uç. Çok uç. Bu sorularından bir tanesi. Ben de oğlumun büyüdüğünü hissettim. Anneni de çağır yavrum dedim. Annesini de çağırdı. Ya bir yerde çok fazla bir iş yapmıştık, ya bir yeri eksik yapmıştık. Ya da çocuğun dikkatini çeken bir konu vardı. Neden bu soruyu sordum diye sorduğumda kitaplarına baktım dedi. Benim de kütüphanem geniştir. Baba dedi, Turan Bozkurt'a baktım dedi. Şimdi soy ismi bağdaştırıyor. Yetişme tarzımız ortada. Ama diyor araştırdığımda solcu bir yazarmış diyor. Ayşe Sucu'ya baktım diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İslami yazarıymış diyor. İşte Dersim olaylarına diyor. Baktım farklı farklı kitaplar.
Evet, sorunu çok şık olduğu net ortadaydı. Ben de ona şunu söyledim. Oğlum, direkt uç olmayacağız. Belki Türkiye'nin sorunu buydu. Bir konuyu ele alırken, işte Dersim olayları dedik. Sağcı yazarlardan okuyacağız, solcu yazarlardan okuyacağız, Doğu kökenli yazarlardan okuyacağız. Ortasını bulacağız. Herkese el uzatmak için ortasını bulmalıyız. Şimdi asıl konu, ben oğluma şunu dedim. Aynı babam gibi yapacağım. Bana kalan mirası sana empoze edeceğim. Seni ne sağcı ne solcu diye empoze edeceğim. Sen zaten büyüdüğünde bu soruyu sorduğuna göre kararını verebilecek kabiliyettesin. Ben sana sadece ahlak öğreteceğim. Şimdi düşünün. Çok iyi ülkücü. Ama kavgacı. Tutar mı? Çok iyi bir solcu. Yenilik aşığı değil. Tutar mı? Tutmaz. Çok iyi bir dindar. Küfürbaz. Zulüm yapıyor. Açalım konuyu. Kumar oynuyor, faiz alıyor vesaire vesaire. Tutar mı? Solcunun da, sağcının da, radikal İslamcının da önce ahlaka sahip olması lazım. Ben Doğuş TV ailesine, teşkilatımıza verdiği önemden ötürü tekrar tekrar en soldan en sağa kadar hepsine şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum.